Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, yılan işareti birçok ülkede ve şehirlerde çok meşhurdur. Yılan işareti kadın mezarı anlamına gelir. Yani kadını korusun diye. Şimdi burada da yılanın gözü var. Bu yılanın kafası. Şurada da dili var. Şu dili. Şu yılanın gözü. Yılan. Amacı meza amacı kadın mezarlarından yabancıları psikolojikmen uzun tutmak için, uzak tutmak için yapılır. Evet, burada yılanın sol gözü var. Yani yılan sol tarafa doğru bakıyor. Bu yılan bu şekilde ise sol yönler şu yönler olur. Sol yönler bu yönler olur arkadaşlar. Yani bu yönden bir tanesi yön verir. Yılan bu şekilde ise. Evet, sol yön bu taraftır. Peki yılan şekli neye göre yapılır? Yılan şekli bulunduğu yerin arazi kenarına, dağ kenarına, kuru dereye, akan dereye göre yapılır. Mesela bakın böyle burada bir dağ çatlağı vardır. Kuru dere vardır. Yol vardır. Şekli aynen buna benzeyen bir arazi yapısı vardır. Bu şekilde su akıyor olabilir ya da kuru olabilir dere ya da arazi kenarı olabilir. Şurayı da kenar olarak hesaplarsak, şurası da arazi kenarı olarak hesaplarsak, yani bu şekilde derenin, kuru derenin, arazi kenarının bir şeklidir. Mesafe genelde yılanın boyu verir. Kafa ile kuyruk en kestirmeden ölçülüp yedi ile çarpılır. Kaç santim çıktıysa yedi ile çarpılır. Bir adım ortalama yetmiş santimdir. Bu yılanın kafasında küçük iki tane delik var burada bak, yüz gibi. Birinci şüphelendiğim yön bu taraf.
WhatsApp'tan konum atarsak dört yüz beş yüz metre ileride, dört yüz beş yüz metre ileride buna benzeyen bir arazi kenarı ya da kuru dere ya da yol kalmadı, eski yol desek, bir patika yolu, bir dağ kenarı, bu şekilde bir yeri bulacağız. Burayı bulduğumuz zaman buranın kenarına döşenmiş mezar yerlerini bulacağız. Evet, diyelim ki bu bir dere olsun ya da iki dağın birleştiği yer olsun. Şöyle yaklaştığımız zaman bakın burada bir murç deliği var. Burada iki tane var. Bakın burada da bir tane var. Bakın burada da var. Murç delikleri definenin olduğu yeri gösterir. Murç delikleri definenin olduğu yeri gösterir. Evet, bakın burada da bir murç deliği var. Bunlar doğal değildir arkadaşlar. Yani derenin bu tarafında. Burayla burayı ölçersin. İkisinin arasını yedi ile çarparsın. Derenin tam bu kısmına gelip buraya gidip bu mezarı bulursun. Yani deliğin dereye konulduğu mesafe de çok önemlidir. Rastgele hiçbir işlem yapmazlar bu e, işarette. Yani murç deliklerini arayacağız. Mesela burada bakın şurada ve şurada özellikle koyu yuvarlak böyle bir horasan kullanmış. Derenin burasıyla bakın burayla burayı ölçeceğiz. yedi ile çarpıp tam derenin bu kısmından bu tarafa doğru gidip buradaki kapalı odayı bulacağız. Sonra onun yan tarafında var bir tane. Sonra bunu bulacağız. Kapalı oda. Burada kapalı oda var. Oda, mezar. Oda. İki adet. Bir, iki. Hiç belli değil değil mi arkadaşlar? Mezar odası olduğu bile. Bakın dikkatli şey yapın. Murç deliği kullanır, haç kullanır. Bakın gördünüz mü? Normalde burada bir tane gizli kadın figürü de olur zaten. Gizli kadın figürü de olur. İşin garip tarafı arkadaşlar, bu kayanın şu kısmı altı patlar namlusuna benziyor aynı. Bu bir tabanca olsaydı, bu bir tabanca olsaydı eşkıya işareti derdim. O zaman para anlamına gelirdi. Tabanca işareti. Bu kayayı komple görmem lazımdı ama maalesef Kaya e, yarım çekilmiş. Bu Hakkari ya da Van tarafından geldi. Büyük ihtimal Van'dan geldi bu. Anlayacağınız arkadaşlar, yılan işareti oradaki dere kenarı, arazi kenarı ya da büyük bir yarık anlamına gelir ve oranın kenarındaki kadın mezar anlamına gelir. Kadınları korusun, insanları ürkütsün diye yılan figürü kullanılır. Ama yılan figürü kullanılan mezarlarda kadına ait hazineler saklanır. Mezarın bir tarafında saklı durur. Her zaman mezarın içinde hazine olmaz. Mezar burada olur. Mezarın e, ölen kişinin hazinesi mezarın bir metre altında saklar. on metre sağına soluna saklayabiliyor arkadaşlar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hakkari'ye, Van'a sevgiler, saygılar. Yılan işareti. Yalandan korkmam, yılandan korktuğum kadar demişler ya. Benim de elimi yılan ısırdı arkadaşlar. Kıbrıs'ta askerken engerek, engerek yılanı ısırdı. Üç kere ameliyat oldum. Ölümden döndüm. Engerek yılanları çok tehlikelidir. Yani dağda sizi ısırsa en küçüğü dahi kurtuluşunuz yok. Onun için yılandan uzak durun. Uğraşmayın. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir pilli bir de pilsiz şu kemikte test yapacağız. Burada bir adet pil var. Yaklaş şöyle mandalını şuraya takalım. Evet, bu mandalı elektrikçilerden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir adet pil var. İsteyen iki üç tane daha pil koyabilir. Evet, bakalım kemiğe ne yapacak pil. Evet, kemiğe kokladı ama çarpı yapıp kilitlenmedi. Bakın. Çarpı yapıp kilitlenmedi, açtı. <clears throat> Yani kemiği kokladı, enerjisini götürüyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Tamam. Şimdi yaklaş. <clears throat> Şimdi bu pili sökeceğiz.
Pili söküyoruz. Ve kemiğe tutacağız. Bakalım aynı tepkiyi verecek mi? Geldik, üstüne doğru gidiyoruz. Çarpı yaptı. Ve açılmadı. Ben açıyorum. Yine kilitleniyor. Ben açıyorum. Yine kilitleniyor. Yani arkadaşlar buradan anladığımız olay şu. Yaklaş. Bakın bu bir adet <clears throat> Duracell bakır başlıklı pil. Böyle. Bu pilli olduğu zaman bu pilli olduğu zaman metale, bakır, gümüş, altın heykellere, metal objelere daha fazla gidiyor. Pil takılı olduğu zaman. Pilsiz olduğu zaman boşluğa ve kemiğe daha fazla gidiyor. Bize hangisi lazım? Pilli olması şu durumda daha iyi. Yani pilli olması daha iyi. Siz pili iki üç, iki üçe çıkartabilirsiniz. Elektrikçide güzel aparat yaptırabilirsiniz bunu. Yani pilli olması çok daha iyi arkadaşlar. Evet. Bakın kemikten gelen enerjiyi kokluyor ama sonra atıyor. Nereye götürüyor? Gel bakayım. Buraya götürdü. Peki burada ne var? Yaklaş. Bu çubukların ucunda altın var. Gold. Gold. Ucunda altın var. Bakın. Hemen altını çekti. Demek ki pil çubuğun metale daha çok gitmesini sağlıyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben Define Kralı. Bunlar da benim icadım olan üç yüz on altı saf kromdan yapılan alan tarama ya da define çubuğu dediğimiz alet. Şimdi definecilikte neden alan tarama, çift alan taramayı tercih ettim ve bunu geliştirdim? Çünkü alan taramada üç yüz beş yüz metre ilerideki bir yüzüğü dahi bulabilirsiniz. Aynı zamanda alan taramalarda derinlikte, yani ne kadar kazarsan kaz o kadar gaz yaydığı için derinlikte sınır olmaz. Yani on metreye de gömseniz, elli metreye de gömseniz herhangi bir objeyi alan taramada orası gaz yaydığı için, toprağı kazdığınız için gaz yaydığı için alan taramada Derinlikte define bulmakta sıkıntı çekmez. Önemli olan bu alan taramanın sekiz ana hareketi var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Kasa hareketi, derinlik alma hareketi, tünel hareketi, oda hareketi, duvar hareketi, X hareketi, mezar hareketi, lahit hareketi, toprak altı define işareti, çubuk hareketi. Öncelikle en önemli olan şey ise alan taramayı doğru tutmaktır. Alan tarama doğru tutuş pozisyonu budur. Arada yaklaşık otuz beş santim fark olacak. Bura, buraya baskı yapmayacak. İkisi eşit tutacaksınız ve göbekten biraz uz-, bir karış uzakta tutacaksınız. Yani şu şekilde. Alan taramanın önü aşağı düşecek, fazla düşmeyecek. Amaç dengede tutacak şekilde alan tarama bu şekilde tutulması gerekiyor. Doğru tutuş. Yani doğru tutuş. Şu an alan tarama bir aramaya geçti. Onun için hareket ediyor. Yani bakın aramaya geçti. Benim yürümemi bekliyor. Siz yürüdükçe alan tarama kanınızın hızlanmasıyla birlikte daha iyi enerji alır ve hedef bulmak için dönmeye başlar. Evet arkadaşlar. Alan tarama insan enerjisiyle çalışır ama insan enerjisinin vücudunda iki voltluk elektrik varsa buraya on on iki voltluk akü bağlayabilirsiniz. Dijital akü. Aküyü de buraya bağlayarak alan taramanın gücünü arttırabilirsiniz. Beni sevenlerden şunu istiyorum. YouTube Define Kralı kanalına gelin. Orada alan tarama eğitim videoları var. iki bin beş yüzü geçkin define ile alakalı, define işaretleriyle alakalı videolar var. Bir belgesel tadında o videolarımı izlemenizi, beğenip yorum yapmanızı istiyorum. Böylelikle define maceralarına ortak olursunuz. Define çubuğu doğru ölçülerde olması gerekiyor ve doğru metalden olması gerekiyor. Şu an en iyisi üç yüz on altı kromdur. Ama bunların kalınlığı ve boyutu çok önemlidir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özellikle işlenmiştir, hafifletilmiştir. Ağırlık doğru ölçüde olsun diye. Su ve doğal kayalara gitmesini engelleyen formül vardır. İsteyene içine yarım Tamam.